Tekrardan merhabalar. Yine Emrah Şefimle birlikte mutfaktayız. Şefim nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Ne yapacağız? Cevizli, kıymalı kırpık börek yapacağız. Hemen malzemeleri sayıyoruz. 100 gram kadar California cevizimiz var. 300 gram kıymamız var. 1 adet soğanımız var. 1 şişe maden suyumuz var. 3 adet yufka ve çörek otu. Çok azıcık sıvı yağ, yarım çay bardağı kadar. 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz ve toz biberden oluşan ana malzemelerimiz olacak.
Şöyle tavayı ısıtmaya başladım. İçerisine tereyağını ekliyorum ve soğanları ufak ufak keseceğim.
İlk etapta tereyağımızı eritip soğanımızı karamelize edeceğiz biraz.
Ben soğanı kavururken istersen sen de cevizleri kesmeye başla.
Spora gitmeden önce böyle bir avuç sabah kalktığınızda yanına ılık bir suyla, ondan sonra çok karnınız acıktığında böyle tatlı krizi falan geldiğinde bir avuç, akşam 2-3 tane.
Tabii.
Aşırı iyi geliyor bana. Bir de unutkanlığıma da sanki iyi geliyor.
Kesinlikle öyle. İçerisindeki kaliteli yağlardan dolayı beyin de besliyor.
Özellikle dediğimiz gibi burada amaç dolapta böyle unuttuğunuz kalan yufkalar var ya efendim, ziyan etmeyin. Bakın efendim, mutfakta her şey o kadar değerli ve kıymetli ki biz şefimle bugün elimizdeki yufkaları değerlendirmek istedik. İri iri efendim, çok böyle minik minik doğramanızı istemiyoruz. İri iri bir adet yumurtamız var. Hemen onun toparlayıcı özelliğinden faydalanacağız. Bir adet yumurta. Şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağım var. Çok yağlı olmasın istemedik. Çünkü içerisinde kıyma olduğu için soğanla kavuruyoruz. Bir yağ söz konusu. Değil mi şefim?
Evet.
Şöyle bakın, yağ, yumurta, bir fiske tuzla birazcık köpürtüyorum.
Ben de bu arada yufkaları gelişi güzel bir şekilde yarısını alt kısmına, yarısını üst kısmına dökeceğim.
Zeminli olsun. İşte maden suyu da bu aşamada devreye giriyor. Bakın. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş maden suyunu veriyoruz. Süt, yoğurt yerine maden suyu kullanıyoruz efendim. Şöyle güzel bir sos yaptık. İçerisinde sıvı yağ, yumurta ve sodadan oluşan. Eğer soda kullanmak istemiyorsanız yoğurt ve sütle de çok güzel oluyor bu tarif. Şimdi ne yapıyoruz?
Soğan ve cevizlerimiz güzelce kavruldu. Kıymayı içerisine ekliyorum.
Yalnız soğan ve cevizlerin güzelliğini görüyor musunuz efendim? İştah açmaya birebir yani gerçekten.
Birebir.
Hı hı.
Şimdi içerisine ben böyle bir miktar tatlı kırmızı toz biber ekliyorum.
Evet. Pul biber, karabiber.
Evet, bir miktar tuz ilave ettim. Püf noktalardan bir tanesi, bilerek kıymayı en son ekledik. Şimdi pişer mi diye herkes çok soruyor ama bilerek ben bunu yarım pişirdim.
Hı hı. Hı hı.
Kıymanın suyu böyle yufkalarımızı birazcık daha ıslatsın. Proteini içerisinde kalsın istiyorum. Şimdi bunu yavaşça buraya
Ben burayı karıştırıyorum şefim.
ekliyorum.
Harika bir lezzet. Bütün şeyi sodayı gezdirelim.
Hepsini ekleyeceğim şöyle.
Aynen.
Mümkün oldukça kıymaların üzerini kapatın, yanmasın kıymalarınız. Çünkü zaten pişti bir miktar.
Harika. Ama birazdan sunumu çok güzel olacak.
Şöyle geri kalan
Bakın birazdanki o görüntüyü çok beğeneceksiniz.
sosu da üzerine gezdirdim. Sana zahmet sen de çörek otunu ekleyebilirsin içerisine.
Ben de çörek otunu atayım efendim. Şimdi ne yapıyoruz şefim?
180 derecelik önceden ısıtılmış fırında 15-20 dakika boyunca pişiriyoruz.
Az sonra harika görseliyle bizlerle olacak ve yiyeceğiz inşallah. Çıtır çıtır bakar mısınız efendim? O içine koyduğumuz sodayla birlikte yükselmiş ve kabarmış. Benim nacizane tavsiyem dilimlemeden önce bir 15-20 dakika bekletsinler.
Kesinlikle öyle. Cevizli kıymalı böreğimiz hazır. Herkese afiyet olsun.
Afiyet olsun.